Arkadaşlar merhaba, adım Mustafa. Bugün sizlere logo ile entegre olan Go, e, hızlı üretim programından bahsedeceğim. E, şu şekilde mamuller sekmesinde tanımlarımızı gerçekleştiriyoruz. E, şu şekilde işte hangi ürün sarf olacaksa onun tanımını, onun birimini e, tanımlıyoruz ve kaydediyoruz. Hızlı üretim kısmında da ekle deyip ne üreteceksek onu tanımlıyoruz. Ayrıca şunu da yapabilirsiniz. Buradan ben bunu içine e, normalde reçetesi tanımlı ama ilave bir şey daha tanımlama yapmak isteyebilirsiniz. E, onu da seçtim. Şu şekilde kaydete bastığım zaman e, logoya kaydetmesini bekliyorum. Bakın ekranda F beş dedim. Şurada bir numara veriyorum. Bu numara e, bakın sarf fişinde de, üretimden giriş fişinde de var. Evet, e, sarf fişine gideyim. Bakın şu normalde şu ürün yoktu. E, sonradan ben ilave ettim. E, bu şekilde sarf edeceğim kayıtlar geldi. Bunların birim fiyatları da tanımlı satın alma, son satın alma fiyatından da getirilebilir. Şurada da bakın e, ekmek üretmiş oldum. Bunların toplam maliyeti buraya yazılabilir. Ek maliyetler olabilir şeklinde. E, burada bakın yaz deyince de şu şekilde bir dizaynım var. E, burası geliştirilebilir açıkçası, onu söyleyeyim. E, işte onay, onaya gidebilir. Onaylandıktan sonra üretimi gerçekleşebilir. E, bu şekilde bu mail atılabilir. Hani burada tamamen e, talep e, doğrultusunda geliştirilebilecek bir durum. E, bana ulaşmak isteyen e, kişiler e, şuradan ulaşabilirler. Evet. Teşekkürler.